Merhaba arkadaşlar. Bir doğal sayıyı oluşturan rakamlardan her birine bu sayının basamağı diyoruz. Örneğin üç bir basamaklı doğal sayı, yirmi yedi iki basamaklı, yüz yirmi beş üç basamaklı, iki bin dört yüz elli altı da dört basamaklı bir doğal sayı. Bu durumda bir doğal sayıda kaç tane rakam varsa o kadar basamaklı olacak. Bir sayının tanımlandığı sayma sistemine sayının tabanı diyoruz. Örneğin bizim kullandığımız sayı sistemi onluk sayı sistemi. Tabi biz her seferinde tabanı ayrı ayrı yazmıyoruz. Onluk sayı sisteminde işlem yaptığımız için onluk sayı sisteminde bir sayıyı bu şekilde yazabiliriz. Taban on, beş rakamdan oluştuğu için bu sayı beş basamaklı bir sayı. Sayının rakamları da bir, iki, sıfır, beş ve sekiz oluyor. Burada beş tabanına göre yirmi dört sayısını görüyoruz. Burada da beş tabanında on dört sayısını görüyoruz. beş tabanında bir ve dört rakamlarından oluşuyor. Bakın burada T tabanına göre beş basamaklı bir sayı var. Burada basamaklar en baştaki, yani en sağdaki basamak her zaman birler basamağıdır. Yani burada taban ne olursa olsun sıfırıncı kuvveti bir olduğundan dolayı T üzeri sıfırlar, yani birler basamağı. Bundan sonra T üzeri bir, T üzeri iki, T üzeri üç, T üzeri dört diye T'nin kuvvetlerine göre basamakları adlandırıyoruz. T üzeri birler basamağı, T üzeri ikiler, T üzeri üçler, T üzeri dörtler. Bizim kullandığımız sayı sistemi onluk sayı sistemi olduğundan dolayısıyla ne oluyor? İlk basamak birler basamağı, sonra onlar, sonra onun karesi yüzler, binler, on binler diye onun kuvvetlerine göre artıyor. on tabanındaki sayıları genellikle taban belirtmeden yazıyoruz. Yani onluk tabandaki sekiz yüz yetmiş altı sayısı direkt sekiz yüz yetmiş altı şeklinde yazılıyor. Arkadaşlar buradaki kurallar çok önemli bakın. T tabanındaki sayıları yazmak için kullanılan rakamlar T sayısından küçüktür. Mesela biz onluk tabanda sayıları yazarken rakamları kullanıyoruz. Ve en büyük rakam nedir? dokuzdur. Onluk sayı sistemindeki rakamların ondan küçük olduğuna dikkat edelim. Dolayısıyla biz beşlik sayı sisteminde bir sayı yazdığımızda kullandığımız rakamların beşten küçük olması gerekir.
Taban da birden büyük bir doğal sayı olması gerekiyor. Bir tabanında bir sayı yazamazsınız. En az iki tabanında bir sayıyı ifade edebilirsiniz. İki tabanında yazdığınız sayının rakamları da sadece sıfır ve birden oluşacaktır. Çünkü herhangi bir tabanda yazılan sayının rakamlarının tabandan küçük olması gerekir. Herhangi bir tabanda işlem yaparken aynı onluk sayı sistemindeki gibi işlem yaptığımız için mesela T tabanında beş basamaklı bir sayı var. Bunu çözümleme aynı onluk tabandaki gibi. Yani onluk sayı sistemine göre değil de T sayı sistemine göre bunu çözümleyeceğiz. Onluk sayı sisteminde olsaydı bir A artı on B artı yüz C artı bin B artı on bin A şeklinde çözümleyecektik. Burada da biraz önce belirttiğimiz gibi birler basamağı, T üzeri sıfır birler basamağı, T üzeri bir T'ler basamağı, T'nin karesi, T'nin küpü ve T'nin dördüncü kuvveti şeklinde olduğundan dolayı bunları çarparsak A çarpı T üzeri dört, B çarpı T üzeri üç, C çarpı T kare, D çarpı T artı T üzeri sıfırda bir zaten artı E şeklinde yazdığımızda T tabanına göre çözümlemiş oluyoruz. on tabanındaki üç bin dört yüz yirmi sekiz sayısını çözümleyelim. on tabanındaki bu sayının çöz-, nasıl çözümleneceğini biz ilkokuldan beri biliyoruz zaten. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı, yüzler basamağı, burası da binler basamağı olduğundan üç çarpı bin artı dört çarpı yüz artı iki çarpı on artı sekiz çarpı bir şeklinde çözümlemiş oluyoruz. beş tabanındaki yüz otuz dört sayısını çözümlerken de ilk basamak birler basamağı, yani beş üzeri sıfırlar basamağı. Sonra beşler basamağı, beş üzeri bir. beşin karesi de ne? yirmi beş olduğu için burası da yirmi beşler basamağı diyebiliriz. bir çarpı yirmi beş artı üç çarpı beş artı dört çarpı bir şeklinde yazdığımda, tabi artık burada elde ettiğim sayılar onluk sayı sisteminde, toplarsam yirmi beş on beş daha kırk artı dört kırk dört. Şimdi herhangi tabandaki bir sayıyı çözümlediğimde elde ettiğim sayı ne olacaktır? Onluk sayı sisteminde olacaktır. Onluk sayı sistemindeki bir sayıda tabi taban belirtmeme gerek yok. İki basamaklı bir A B sayısının çözümlenmiş biçimi bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Burası birler basamağı, burası onlar basamağı. on A artı B olacaktır. Hatta üç basamaklı ve rakamları A, A, A olan bir sayıyı çözümleyelim. O da ne olur? yüz A artı on A artı A'dan yüz on bir çarpı A olur. İki basamaklı ve rakamları B olan sayıyı çözümleyelim. O da ne olacaktır? on B artı B'den on bir B olacaktır.
A, B ve B A iki basamaklı sayılardır diyor. O zaman bunları toplarken bakın buradan bir on A geliyor. Onlar basamağı olduğu için. Buradan da bir A geliyor. Toplam on bir A. Buradan bir B, buradan on B, on bir B. Toplamı seksen sekiz ise bunu on bir parantezine aldığım zaman ve her iki tarafı on bire böldüğümde A artı B'nin sekiz olduğu ortaya çıkıyor. A, B, C birer rakam. A, B iki basamaklı bir sayı. Bize A, B iki basamaklı bir sayı dediği için bunu A çarpı B olarak düşünmeyeceğiz tabii ki. A, B iki basamaklı sayısının çözümlenmiş hali birler ve onlar basamağı on A artı B olacak. Parantezin sol tarafındaki eksi parantezin içini değiştirdiğinden eksi A eksi B eksi C eşit seksen. Buradan bakın B'ler gidiyor. on A eksi A dokuz A eksi C'nin seksen olduğunu görüyoruz. Tabi burada A, B, C birer rakam dediğinden dolayı sonucun seksen olabilmesi için bir kere dokuz A'nın seksenden büyük olması lazım. En fazla kaç diyebilirim? dokuz diyebilirim zaten. En büyük rakam dokuz çünkü. sekiz dersem seksenden büyük olmuyor. A'ya mecburen dokuz demek zorundayım. dokuz kere dokuz seksen bir. C'ye de mecburen bir demek zorundayım. Dolayısıyla A'yı zaten dokuz olarak bulmuş olduk. üç basamaklı bir A B C sayısının çözümlenmiş haline de bir bakalım. Birler, onlar ve yüzler basamağı olduğundan yüz A artı on B artı C biçimindedir. A C B ve C A B üç basamaklı sayılar ve bunların birbirinden farkı üç yüz altmış demiş. Şimdi bunları çıkarırken bakın A'ları, B'leri ve C'leri ayrı ayrı düşünürsek işimiz daha kolay olacak. Bakın birler, onlar, yüzler basamağı. Yüzler basamağında A var. Yani yüz A geliyor. Buradan bir on A çıkacak. yüz A'dan on A'yı çıkarırsam doksan A kalır. on C'den yüz C'yi çıkarırsam eksi doksan C. bir B'den bir B'yi çıkarınca B'ler birbirini götürüyor zaten. Dolayısıyla sol tarafı doksan parantezine aldığım zaman her iki tarafı doksana böldüğümde zaten A eksi C'yi dört olarak buluyorum. üç basamaklı sekiz A B sayısı iki basamaklı A B sayısının kırk bir katıdır. A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar sayımız sekiz yüz kırk dokuz olsaydı bunu nasıl yazardık? sekiz yüz artı kırk dokuz şeklinde yazabilirdik.
Dolayısıyla sekiz A B üç basamaklı sayısını da yine benzer mantıkla sekiz yüz artı A B iki basamaklı sayısı şeklinde yazamaz mıyım? Şimdi bu şekilde yazarsam işim kolay olacak çünkü. Bu da A B sayısının kırk bir katı dediğinden dolayı bakın burada A B'ye elma diyelim. Elmayı sağ tarafa atarsak ne olur? kırk bir elmadan bir elma çıkarsa kırk elma kalmaz mı? kırk tane A B iki basamaklı sayısı sekiz yüz ise her iki tarafı kırka böldüğüm zaman zaten A B iki basamaklı sayısını elde ediyorum ki o da ne olacakmış? yirmi olacakmış. Dolayısıyla A iki B sıfır olduğundan A artı B nedir? ikiye eşittir. bir, üç, beş, yedi ve dokuz rakamlarını kullanarak yazılan rakamları birbirinden farklı beş basamaklı bir sayıda K artı M, T artı S olacak şekilde kaç tane beş basamaklı sayı yazılabilir diyor. Şimdi K artı M eşit T artı S nasıl olabilir? Nasıl mümkün bu? K ve M bir ve yedi seçsek, T ve S'yi üç ve beş seçebilirim. Başka üç, dokuz desek on iki, beş, yedi desek yine on iki, bir, dokuz desek buraya da üç, yedi desek. Tabi bunların yer değiştirmesi durumu da söz konusu. Mesela K M bir yedi, T S üç beş olabileceği gibi bu yedi bir üç beş veya bir yedi beş üç, yedi bir beş üç. İşte K ve M yerine üç beş, T ve S yerine bir yedi de gelebilir. Bunların yer değiştirmesi durumu da söz konusu. Yani iki çarpı iki dört. Tabi de K, M ve T S'nin yerleri değiştirdiği zaman orada, oradan da iki durumu olduğundan dolayı sekiz tane bu şekilde sayı yazabilirim. Yani bunu çarpma kuralıyla bulabilirsiniz. Ayrı ayrı yazmanıza gerek yok ama ayrı ayrı düşünecek olursanız şunu demek istiyoruz. bir yedi üç beş olabilir. bir yedi beş üç olabilir. yedi bir üç beş, yedi bir beş üç olabilir. bir ve yediler bu tarafa, üç beşler diğer tarafa geçebilir. Oradan da dört durum, toplam sekiz durum olması oradan geliyor. Her biri için sekiz durum olduğundan dolayı üç kere sekiz yirmi dört tane bu şekilde sayı yazabilirim. Tabi P de bu rakamlar dışındaki sayı olacaktır. Yani bir yedi üç beşi kullanmışsam buraya dokuz gelecektir. birden seksen ikiye kadar olan tam sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak bir yüz elli beş basamaklı A sayısı oluşturuluyor. A'nın soldan yüzüncü rakamı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada bir, bir basamaklı sayılar var. Bunların sayısı dokuz tane.
dokuz tane rakamı yazdık. yüzüncü rakam dediğinden dolayı burada geriye kalan sayılar iki basamaklı olduğundan dolayı kırk beş tane iki basamaklı sayı yazarsak ne oluyor? doksan dokuzuncu rakamı elde etmiş oluyoruz. Şimdi kırk beş tane iki basamaklı sayı yazacağım için ondan başlayarak on, on bir, işte kırk beşinci sayı hangisi? Bunu terim sayısından bulabiliriz. Mesela on, on bir, işte e, kırk beşinci sayı x olsun. Son terim eksi ilk terim, artış miktarı bir olduğu için bölü bir yazmama gerek yok. Artı bir eşittir kırk beşten. X'in x eksi dokuz kırk beş ise elli dört olduğunu bu şekilde de bulabiliriz. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Onlar basamağı bir olan on tane sayı var. iki olan on tane sayı var. Onlar basamağı dört olan sayılar on tane. kırk tane oradan. Diğer beş tanesi de onlar basamağı beş olması lazım. elli, elli bir, elli iki, elli üç ve elli dört. elli dörde bu şekilde de ulaşabilirim. Tabi bu elli dört sayısında dört doksan dokuzuncu rakam. Dolayısıyla yüzüncü rakamın ne olması lazım? elli dörtten sonra beş geliyor yine. elli beş geliyor çünkü. beş olması lazım. Bu konuda da değişik sayı sistemlerinde yapılan işlemleri göreceğiz. Şimdi taban birden büyük olduğundan dolayı en küçük taban iki. İkilik sayma sisteminin rakamları da sıfır ve bir. Beşlik sayma sisteminin rakamları sıfır, bir, iki, üç, dörde kadar olması lazım. Çünkü beşlik sayma sisteminin elemanları beşten küçük olmalı. Onluk sayı sisteminde de zaten bildiğimiz rakamları kullanıyoruz. Daha önce herhangi tabandaki bir sayıyı çözümlemeyi söylemiştik. Dolayısıyla herhangi bir tabandaki sayıyı onluk tabana çevirmek için çözümlememiz yeterli olacaktır. Örneğin iki tabanına göre bin yüz on sayısının on tabanındaki değerini bulalım. Tabi buradaki basamaklar işte iki üzeri sıfır yani birler basamağı, iki üzeri birler ikiler basamağı, burası ikinin karesi dörtler, bu da ikinin küpü sekizler basamağı olduğundan bir çarpı sekiz artı bir çarpı dört artı bir çarpı iki artı sıfır ile bir sayının çarpımı sıfır. Dolayısıyla bunu toplarsak on iki artı ikiden on dört artık nedir? Onluk tabanda bir sayıdır.
Şimdi de onluk tabanda verilen bir sayının herhangi bir tabana göre nasıl yazıldığını bulalım. Şimdi bakın, herhangi tabandaki bir sayıyı başka bir tabana dönüştürmek için önce onluk sayma sistemine dönüştürmem lazım. Yani çözümleyerek zaten onluk sayma sistemine dönüştüğünü biraz önce söyledik. Onluk sayma sistemine dönüştürdükten sonra da herhangi istediğimiz bir tabana dönüştürebiliriz. Şimdi kırk yedi sayısının beşlik sayma sistemindeki eşitini bulalım. kırk yedi taban belirtilmediği için zaten onluk sayı sisteminde. kırk yediyi beşe bölüyorum. beş kere dokuz kırk beş, kalan iki. Kalanı yuvarlak içine alalım. dokuz beşe bölünüyor. Bölümü tekrar beşe bölüyorum. bir kere beş beş, kalan dört. Kalanı yine yuvarlak içine alıyorum. bir beşe bölünmüyor. Onu da en son yuvarlak içine alıyorum. Ve bunları sondan başa doğru yazdığımda beşlik sayma sistemindeki yüz kırk iki sayısı onluk tabandaki kırk yedi sayısına eşit oluyor. Yani kırk yediyi beşlik sayma sistemine dönüştürmüş oluyorum. otuz sayısını ikilik sayma sistemine dönüştürelim. otuzu ikiye bölersem kalan sıfır, yuvarlak içine aldım. on beşi ikiye bölersem kalan bir. yediyi ikiye bölersem kalan bir. üçü ikiye bölersem kalan bir. bir ikiye bölünmüyor. En son onu da alıp sondan başa doğru yazdığımız zaman otuz sayısı ikilik sayı sisteminde bir, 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 sıfır sayısına karşılık gelmiş oluyor. Demek ki onluk sistemin dışındaki herhangi iki sistem arasında çevirme işlemi yapılırken verilen sistemden onluk sisteme, onluk sistemden istenen sisteme geçilir. Örneğin beşlik sistemdeki bir sayıyı ikilik sisteme çevirmek için beşlik sistemden önce onluk sisteme, onluk sistemden de ikilik sisteme çevirmiş oluruz. Örneğin iki tabanındaki bir sayıyı beşlik sayma sistemine çevireceğiz. Önce ne yapmamız lazım? Bunu çözümleyerek onluk sayı sistemine dönüştürmemiz lazım. Şöyle ikinin kuvvetini yazarsak da daha kolay olabilir bizim için. Sıfırdan başlamak üzere sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş yazarsak ikinin hangi kuvvetini almamız gerektiğini daha kolay görmüş oluruz. iki üzeri sıfırlar, yani en sağdaki basamak zaten hep birler basamağı. bir çarpı bir artı. Bunlar zaten sıfır olduğu için sıfır çarpı iki, sıfır çarpı dört sıfır oluyor. bir ile neyi çarpıyoruz? iki üzeri üç yani sekizi çarpıyoruz. bir ile iki üzeri dördü yani on altıyı. bir ile iki üzeri beş yani otuz ikiyi çarptığımız zaman bunları topladığımda elli yedi artık bu ikilik sayma sistemindeki sayının onluk tabandaki karşılığıdır.
Bunu da beşlik sayma sistemine dönüştürmek istiyorsak beşe bölme yapacağım. Kalan iki. beşe bölünüyor. iki kere beş on. Kalan bir. beşe bölünmüyor. Onu da yuvarlak içine alıp sondan başa doğru yazdığım zaman elli yedi sayısı da iki yüz on ikiye eşit beşlik sayma sisteminde. Dolayısıyla ikilik tabandaki bu sayının beşlik tabandaki karşılığı iki yüz on iki olacaktır. Değişik tabanlarda toplama işlemi onluk sistemdekine benzer şekilde yapılır. Aynı tabana göre yazılmış iki sayının toplamı on tabanına göre yapılan işlemlere benzer işlemlerle bulunabilir. Toplama işlemi yapılırken işlem süresince ortaya çıkan sayılardan taban değerinin katları elde olarak bir sonraki işleme eklenir. Şimdi buna örnek vereceğiz. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Örneğin beşlik sayma sisteminde toplama işlemleri var. Onları yapacağız. Onluk, onluk sayma sistemi, ya bil, yani bildiğimiz toplama işlemindeki gibi düşüneceğiz ama taban on değil de beş olacak. üç artı bir dört. dört zaten beşten küçük. iki artı bir üç. bir. Bakın burada herhangi bir problem yok. beş tabanında yüz otuz dörde eşit. Fakat buraya geldiğimiz zaman dört artı dört sekiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Diyelim yetmiş sekizde kırk dokuzu topluyorsunuz. sekizde dokuzu topladınız on yedi. Buraya neden yedi yazıyorsunuz? on yedinin ona bölümünden kalan yedi olduğu için ve on yedinin içinde bir tane on olduğundan onu da elde var bir deyip buraya ekliyorsunuz. İşte sekiz artı dörtten on iki, on ikinin ona bölümünden kalanı yazıyorsunuz. Elde var bir diyorsunuz. O biri de buraya ekliyorsunuz. Normal toplama işleminde bunu yapıyorsunuz. Ama bu sefer toplamayı beşlik sayma sisteminde yaptığımdan dolayı yine benzer şekilde dört ile dördü topladım sekiz. sekizin beşe bölümünden kalanı yazmam lazım buraya. sekizin beşe bölümünden kalan ne? üç. sekizin içinde bir tane de beş yok mu? Elde var bir deyip buraya bir yazıyorum. Yani beşlik sayı sisteminde on üçe karşılık gelmiş oluyor bu iki sayının toplamı. Bir örnek daha verelim. üç artı bir dört. Orada bir problem yok. dört artı bir beş. Ne yapmam lazım? Bakın. beşin beşe bölümünden kalan sıfır. Buraya bir sıfır yazıyorum ama elde var bir diyorum. O biri buraya ekliyorum. beş artı iki yedi. yedinin beşe bölümünden kalan iki, elde var bir diyorum yine. yedinin içinde bir tane beş var çünkü. iki ile de biri topladığım zaman üç oluyor. Dolayısıyla toplamın sonucu üç bin iki yüz dört oluyor.
Çıkarma işlemi yaparken de tabi aynı tabana göre iki sayıyı çıkartabilirim. on tabanına göre yapılan işlemlere benzer işlemlerle bulunabiliyor. Çıkarma işleminde gerektiğinde bir soldaki basamaktan bir alınır ki bu birin aktarıldığı basamağa etkisi taban sayısı kadardır demiş. Şimdi örnekte göreceğiz. Beşlik tabanda yüz otuz dörtten beşlik tabanda yirmi biri çıkartıyorum. Aynı tabanda olması gerekiyor. Ona dikkat edelim. dörtten bir çıktı üç. üçten iki çıktı bir. Burası da bir. Beşlik tabanda yüz on üç sayısına eşit. on üçten dördü çıkaracağız. Şimdi üçten dört çıkmaz. Buradan bir ne alıyorum? Tabanımız beşlik taban olduğu için beş alıyorum. beş artı üç sekiz. sekizden dört çıktı dört. Peki buradan bir tane almıştım. Dolayısıyla ne kaldı? sıfır. O sıfırı yazmama gerek yok. Yani bu beşlik tabanda da dörttür. Onluk tabanda da dörttür. Bu şekilde yazabilirim veya beşlik tabanda da diyebilirim. Fark etmez. dörtten bir çıktı üç. sıfırdan dört çıkmaz. Buradan bir alıyorum ama buraya beş olarak geçiyor. Tabanımız beşlik taban çünkü. beşten dört çıktı bir. Buradan bir eksiltmiştim. bir kaldı. birden iki çıkmaz. O zaman buradan bir alıyorum. Yani buraya beşlik taban olduğu için beş olarak geliyor. beş artı bir altı. altıdan iki çıktı dört. Burada da bir tane almıştım. iki kaldı. O da beşlik tabanda iki bin dört yüz on üçe karşılık gelmiş oldu. Çarpma işleminde de yine yaptığımız işlemler onluk sayı sistemindekine benzer şekilde olacak. Beşlik tabanda çarpma işlemi yapıyoruz. dört kere dört on altı. on altının beşe bölümünden kalan bir. on altının içerisinde üç tane beş var. Elde var üç. O üçü de buraya yazdığımız zaman beş tabanındaki otuz bire karşılık geliyor. üç kere dört on iki. on ikinin beşe bölümünden kalan iki. on ikinin içerisinde iki tane beş olduğundan elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde vardı beş. beşin beşe bölümünden kalan sıfır. beşin içerisinde bir tane beş var, elde var bir. Dolayısıyla beşlik tabandaki yüz ikiye karşılık geldi. iki kere dört sekiz. sekizin beşe bölümünden kalan üç. sekizin içerisinde bir tane beş var, elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde vardı beş. beşin beşe bölümünden kalan sıfır, elde var bir. Tabi bu beşlik tabanda. Bir basamak kaydırarak aynı onluk sayı sistemindeki gibi üç ile yirmi dördü çarpıyorum şimdi de. üç kere dört on iki. on ikinin beşe bölümünden kalan iki.
on ikinin içerisinde iki tane beş var. Elde var iki. iki kere üç altı. iki de elde vardı sekiz. sekizin beşe bölümünden kalan üç. sekizin içerisinde bir tane beş var. Elde var bir. Bunu da beşlik tabanda topladığımız zaman bu da bin dört yüz yirmi üçe karşılık geliyor. Şimdi de bu işlediğimiz konuyla ilgili örnekler çözelim. A B ve B A iki basamaklı sayılar. Bunları çözümlersek A B iki basamaklı sayısından on A, B A'dan da bir A, on bir A, bir B artı on B, on bir B eşittir yüz kırk üç. Bunu da on bir parantezine aldığım zaman ve her iki tarafı on bire böldüğümde A artı B'nin on üçe eşit olduğunu görüyorum. Burada da sayıları çözümlediğimiz zaman on A, bir A, on bir A buradan. Buradan bir on A daha geliyor. yirmi bir. Bir tane daha yirmi iki A. bir B, on B, on bir B. Buradan da yirmi iki B. Bölü A artı B dediğine göre zaten yukarısı yirmi iki parantezine alınabildiğinden dolayı sadeleştirdiğimde sonucu yirmi iki olarak buluyorum. İki basamaklı bir sayının rakamlarının yerleri değiştirildiğinde otuz altı küçülüyor diyor. Yani A B eksi B A neymiş? otuz altıymış. A B eksi B A'da bakın on A eksi A dokuz A, bir B eksi on B eksi dokuz B eşit otuz altı ise bunu da zaten dokuz parantezine aldığım zaman A eksi B'nin dört olduğunu görüyorum. Bu da zaten sayının rakamlar arasındaki fark olacaktır. dört basamaklı bir sayının birler basamağındaki rakam üç azaltılırsa sayı üç azalır. Birler basamağı olduğu için. Onlar basamağını dört azaltır.